Anlatıyor kardeşim. Ben ayrı yerden tabii. Ben zamanında bunları yaşadığım için biliyorum. Yani o Danıştay'a bakılsa rapor bulunur bilmem ne olur. Ben olayı hatırlıyorum. Fakat Cahit Tanyol bir mülakatında girin bakın Cahit Tanyol Nur Cemaati yazın çıkacak mülakatı. Kendi anlatıyor. Bana diyor geldi diyor bilirkişi olarak sordular. Ben de baktım 3-5 öğrenci orada eğitim yapıyorlarmış. Ya bunların şeyi yok öyle tarikat marikat ilişkisi yok, eğitim yapıyorlar dedim diyor.
Evet hocam. Evet hocam.
Ha, bunları da altını kaydedelim. Merry Christmas, Happy New Year ayrı şeyler ve maalesef Profesör Cahit Tanyol da bu cemaatleri aklamakta imzayı atmış bir bilim insanı güya.
Evet. Evet.
Buyurun.
Şimdi bu epey tartışılabilecek bir şey, yeni yıl meselesi. Ali Erbaş'ın yapması gereken şey, insanlığın yeni yılını kutlamak, bunun arasındaki farkı göstermek ve insanları din ve vicdanlarıyla hayatları arasındaki bu çatışmaya, bir çelişkiye düşmekten çıkarmaktır. Yapacağı şey barış ve birlik çağrısı yapmaktır ya, insanları rahat bırakmaktır. Elinde kılıçla hutbe okuyor, çıkıyor. Yani o bir savaş halidir. Yok efendim sağ eline değil de sol eline almış. O barış anlamına geliyormuş. Hadi ya burası Darül Harp ülkesi olarak görmek diye değerlendiren çok sayıda ilahiyatçı var. Yani bırakın ya, insanları rahat bırakın. İnsanları rahat bırakın. İnsanların hayatlarına, özel yaşamlarına müdahale etmeyin. Özel yaşama müdahale ediliyor. Yaşam tarzına müdahale ediliyor. Giyim kıyafete müdahale ediliyor diye diye iktidara gelenler, insanların bakın burada bu hutbede giyiminden kıyafetine, vereceği hediyeye, eğlenme biçimine, içki içmesine, her şeye karşılar. Bu ülkede insanların içki içme özgürlüğü de vardır. İster içersiniz, ister içmezsiniz. İçki içmeyi de teşvik ediyor falan değiliz. Biz bir özgürlüğü, bir ilkeyi savunuyoruz. İsteyen insan içer, isteyen içmez. Buradaki temel ilke insanların birbirinin hayatlarına müdahale etmemesidir, rahatsız etmemesidir, birbirine karşı suç işlememesidir. Başkasının özgürlüğünü sınırlamamaktır. Bu hutbenin kendisi başkasının bir özgürlüğünü sınırlıyor. Hangi gerekçelerle? İnanç gerekçesiyle.
Aslında bu fetva niteliğinde, hutbe ama fetva niteliğinde.
Fetva niteliğinde. Şimdi aynı anlayış Suriye'de yönetime el koydu. Biz bir azınlık olduğunu söyledik hocam HTŞ'nin, değil mi? Bir HTŞ örgütlenmesi Suriye'deki Sünni Müslüman Suriyelileri de Arapları da temsil etmiyor. Bakıyoruz şimdi bu Deutsche Welle Alman yayın kuruluşu, yayın grubu Suriye'deki örgütleri ve bu örgütlerin gücünü anlatan, bildiren bir haber yapmış. Aralık ayında yapılan bir çalışma bu. HTŞ'nin savaşçı sayısı bakımından Suriye'deki en büyük örgüt olmadığını ortaya koymuş. Ne kadarmış hocam HTŞ'nin cihatçı sayısı? 10 bin. 10 bin. Putin dün yaptığı ulusa sesleniş konuşmasında Suriye'yi değerlendirirken Halep'e 350 kişiyle girdiklerinde diyor, Halep'teki Suriye ordusunun mevcudu 30 bin ve İranlı ve Lübnanlı yani Hizbullah'a bağlı milislerle birlikte 40 bine yakın. Savaşmamış ve çekilmişler. Bir şey oldu orada. Orada büyük, başından beri söylediğim gibi bir anlaşma ve bir ihanet var orada. 30 bin kişilik bir ordu, donanımlı bir ordu ve bir iç savaş deneyimi de yaşamış. İsrail'le zaten savaş halindeki bir orduydu bu. Ama 11 yıl bir iç savaş deneyimi yaşamış bir ordunun 350 kişiye Halep gibi Suriye'nin ikinci büyük şehri, bütün son 1000 yılın en büyük Orta Doğu'daki ticaret kentlerinden birini neredeyse tek kurşun atmadan teslim etmiş olmaları akıl dışıdır. Devam ediyorlar. Suriye Milli Ordusu ki en büyük örgüt o olarak görünüyor, AKP iktidarının desteklediği yaklaşık 70 bin silahlı mensubu olduğu belirtiliyor. Halk Savunma Birlikleri diye Türkçe'ye çevrilebilecek YPG ise 40 ila 60 bin civarında bir savaşçıya sahipmiş. 40 ila 60 bin. Amerika Birleşik Devletleri bugüne kadar 900 asker bulundurduğunu ileri sürmüştü ama Deutsche Welle'nin yaptığı araştırmaya göre Amerikalı yetkililer de bunu doğrulamışlar, yalanlamamışlar. 2000 askeri var. Bunlar YPG ile birlikteler. Yani Halk Savunma Güçleri diye bilinen PYD'nin silahlı kanadı, silahlı örgütüdür. PYD Demokratik Birlik Partisi diye Türkçe'ye çevrilebilir. Hizbullah ve İran zaten burada 8 bin savaşçısı vardı. Bunlar çekildiler. İsrail ise Golan Tepelerinin yanı sıra sadece Golan Tepeleri değil, 25-30 kilometre kadar Suriye'nin derinliklerine girip Şam'ın kenar mahallelerine dayanmış durumda. Daha önemlisi Hemron ve Şeyh Dağları'nı kontrol altına alıyor. Aldı ve sonsuza kadar buradayız dedi. Netanyahu gitti oraya. HTŞ'nin 10 bin kişilik bir silahlı güçle bütün Suriye'ye el koyduğu bir durumda onlar güçlü ve önemli bir güç müdür? Yani büyük bir güç müdür? Sizce hocam?
HTŞ bir defa 17 grup var içinde HTŞ'nin.
Şimdi şöyle değerlendirelim. HTŞ'nin çevresindeki örgütler onlar daha çok.
Evet.
İçindeki değil, çevresindeki örgütler.
Evet. Aynı şey.
Onlarla birlikte 20-25 bin kişilik bir güçten fazla değiller. Yani Halep'i savunmakla görevlendirilen 30 bin kişilik ve milisler var. 8 binde milis var. Yani yaklaşık 40 bin kişilik Suriye ordusu karşısında tutunabilecek bir güç değil bu üstelik.
Tek kurşun atmadan gittiler. Hocam bugün Şam'da bir gösteri oldu. Arkadaşlar onu getirebilirler mi ekrana? Şam'da laik ve demokratik bir Suriye kurulmalıdır diye kadınların ağırlıkta yer aldığı bir miting. Bakın Şam'ın merkezinde. HTŞ buna müdahale edemedi. Sesli verebilirsiniz arkadaşlar. Tam ekran verin, baştan verin. Tamam, sessiz olarak verin peki.
Yani Hümeyni devriminden, Hümeyni karşı devriminden sonra da bir yıl böyle böyle şeyler İran'da da oldu.
Alt yazılı olarak verelim.
Sonra hepsini astılar.
Ya şey yapacaklar, yavaş yavaş hakim olacaklar ve bütün bunları yasaklayacaklar. Suriye özgür ve medenidir. Suriye özgür ve medenidir diye slogan atıyorlar. Ya moderndir, medenidir, özgürdür, laiktir diye. Büyük bir kalabalık. Yani zannedildiği gibi bir önceki rejimin toplumsal tabanı, zemini bu ülkede yoktu. Bu ülkede bir baskı, sadece salt bir baskı rejimi vardı değerlendirmesi son derece eksiktir. Şimdi dün ben hapishanelerle ilgili bir değerlendirme yaptım. Sosyal medyada saldırıyorlar. Umurumda değil. Hakaret edenlere gerekli karşılıkları veriyoruz biz zaten. Dünyanın hiçbir hapishanesi iyi değildir dedim. Türkiye'deki hapishaneler de iyi değildir. Ama oraların birer mezbaha olduğunu iddia eden, toplu mezarların bulunduğunu söyleyen yandaş ve batılı yayın organları var. Çünkü HTŞ iktidarını meşrulaştırmaya çalıştılar hocam bu yayınlarla. Bunun yalan olduğunu söyledik. Tek bir ceset bulamadıkları için AFAD'ı göndermişler.
Evet.
Ceset arayacak. Komik bir durum. Buyurun hocam.
Evet, şimdi değerli izleyiciler, tabii bu yapılan gösteri filan önemli, önemli ama bunları biz yaşadık. Afganistan'da da yaşadık, İran'da da yaşadık. Şimdi şöyle bir sıkıntı var Suriye'de, bakın açık söyleyeyim.
Afganistan'dan çok, İran'da çok yoğundu gösteriler.
Şimdi onu söyleyeceğim. Şimdi İran'da da aynı şey oldu, Suriye'de de aynı şey oluyor. Türkiye'de zor. Neden? İran'daki karşı devrimi Hümeyni'nin Şah'ın baskı rejimi, yani otoriter bir rejimden bir başka totaliter rejime, yani daha bütün değerleri de belirleyen bir rejime dönüştürdü. Daha kolaydı. Aynı şey Suriye'de söz konusu. Suriye'de Esad rejimi bir baskı rejimiydi, hiç kuşkusuz. Böyle demokratik falan değildi. Laikti belki ama demokratik değildi. Şimdi onun yerine bu işte HTŞ, El Nusra falan filan bir İslami totaliterlik, yani bir İran'dan çok daha çok Afganistan'ı andıran bir rejim gelebilir. Maalesef iktidar böyle bir şey. Bunlar çünkü silahlı, geliyor evinde seni yatağında öldürüyor. Karına tecavüz ediyor, seni öldürüyor, malına el koyuyor. Yani onun için değerli izleyiciler, ben Suriye'nin geleceği açısından çok umutlu değilim. Ama Suriye'ye ve İran'a bakıp da aynı şeyleri Türkiye'de gerçekleştireceğini sananlara da katiyen inanmayın. Türkiye'nin gelen